Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün nesne çizme yarışması yapıyoruz.
Bugün ne yapıyoruz?
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
İlk, ilk nesnemiz
Nesnemiz Kapadok. Kapadok.
Kapadokya yazılı bir bir nesne.
Kule.
Kule, evet.
Ben
İnceledi mi herkes? Pardon Defne.
onu inceledim.
Okey. Başlıyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Kesin birisi hile yapıyor. Neyse, başlıyorum ben. Arkadaşlar, şu an çok merak ediyorum ne çizdiğimi. Şöyle üç tane merdiven vardı. Şu tarafa doğru da çizelim. İnşallah güzel gidiyordur. Ay, çok şu anda merak ediyorum.
Tamam.
Ee, şu şunlarda da. Evet, benimkisi bitmek üzere. Şu alt yere de Kapadokya yazdım mı bitiyor.
Ben de çok merak ettim.
Evet. Benim bitti. Bitiren bitirdim desin. Ben şu yaslansın arkasına.
Bitirdim.
Defne bitirdin mi?
Az kaldı.
Tamam. Herkes beraber açacak bantlarını. Bitti mi?
Yok, az son bir tane.
Hadi.
Durun.
Hadi açıyorum ben. Dur ben de son bir detay.
Bitirdim.
Tamam. Ben de.
Evet arkadaşlar. Biraz komik oldu. Arkadaşlar ben birazcık benzetmiş gibiyim ama Defne daha çok benzetebilmiş bence.
Kuleyi pek yapamadım.
Asya'nınkisine bakın, bir muhteşem arkadaşlar. Oh. Asya'nınkisine bakın, bir muhteşem.
Ben daha yeni başladım.
Bir muhteşem. Evet arkadaşlar, on üzerinden kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazın.
Arkadaşlar sırada yorumlara yazın. Arkadaşlar
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdi yeni neslimize geçiyoruz. Hemen kağıtları.
bir kağıdımı şuraya koyayım.
Şuraya koyun kızlar.
Baba durdur.
Tamam baba, baba. Defne.
Bunu kaldır.
Ay, Defne'nin.
Bunu kaldır baba.
Babacığım, evet.
Bunu çizelim. Neyi çizeceğiz?
Dur. Arkadaşlar bir saniye. Ben bir yeni nesnemizi alayım da. Hızlı. Defne, ben geçeyim mi? İlk önce.
Geç.
Şöyle. Arkadaşlar evet, yeni yeni neslimiz. İşte nesnemiz.
Evet arkadaşlar.
Birazcık inceleyelim mi? Asya görebiliyor musun?
Yok arkadaşlar, şurasını göremiyor.
Tam arkasını zaten çizmemize hiç gerek yok.
Olsun.
Önünü çizsek yeter.
İnceledim.
Başlıyoruz.
Ay inceledim. Hadi.
Ya benimkisi kesinlikle çok kötü oluyor ya.
Dur Beren abla.
Asya senin gözlerin açık gibi hissediyorum ama. Böyle bir kavanoz. Şöyle. Evet.
Markasını yazdım. Evet, şu anda şu şu içini de boyayacağım. Dışına kapağımı da yaptım mı? Şu şekilde. Şu şekilde. Arkadaşlar ben üç boyutlu yapmayı düşündüm. Ve üç boyutlu yapıyorum. Üç boyutlu şu anda benimki. Şu anda. Benimkisi şu anda bitti arkadaşlar. Sanıyorum. Evet, eminim bitti.
Ben yapamadım daha.
Asya'cığım arkasına geçebilirsin.
Bitti.
Def-
Bitmedi.
Defne gözlerini aç.
Bitmiyor.
Bir arkasını çevirdim. Ben de çevireyim o zaman.
Ben de yapmadım.
<laughs> Asya sen gözlerini açık mı yapıyordun? Yakalandın. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bizim gözlerimiz kapalıydı. Asya'yı göremedik. Yazın kapalı mıydı açık mıydı gözleri? Hadi bakalım. Hadi Asya'cığım son detayların mı?
Hı hı. Yanaklarını da.
<laughs> Hadi hemencecik bitir de. Arkadaşlar en güzeli Asya'nınkisi oldu. <laughs> İnanılmaz güzel. <laughs> Kaldırın arkadaşlar. üç, iki, bir. Bakın benimkisine. Oh. Oh.
Küçücük bir kavanoz.
<laughs> Arkadaşlar en güzel ve en komik hangisi yorumlara yazın.
Bence bir Defne'nin gibi.
Üç boyutlu çizmeye çalıştım. Güzel olmuş mu? Yorumlara yazın. Evet.
Arkadaşlar benim gizine bakın. Küçük kovanız.
Evet. Kızlar evet şimdi. Hadi bakalım geçiyoruz.
Ne? Ne çizeceğiz?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzdan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.